Evinizin arka bahçesinde karıncaları incelerken hiç düşündünüz mü? Milyarlarca karınca var, kendi toplumları, iletişimleri, yolları ama sizin varlığınızdan haberleri bile yok. Peki ya bizler, evrenin karıncalarıysak? İşte bu düşünce bizi Fermi paradoksuna getiriyor. Samanyolu galaksisinde yüz milyarlarca yıldız var ve bu yıldızların etrafında dönen trilyonlarca gezegen olabilir. Bu gezegenlerden bazılarının dünyaya benzediğini, hatta bazılarında yaşamın filizlenmiş olabileceğini hayal etmek hiç de zor değil. İstatistiksel olarak evrenin akıllı yaşamla dolu olması gerekmez mi? Hatta bizden milyonlarca yıl daha gelişmiş medeniyetlerin var olması gerekmez miydi? İşte paradoks tam da burada başlıyor. Eğer evren zeki varlıklarla kaynıyorsa neredeler? Neden hiçbir radyo sinyali duymuyoruz? Neden hiçbir uzay gemisi görmüyoruz? Neden varlıklarına dair en ufak bir kanıt bile yok? 1950'de fizikçi Enrico Fermi'nin öğle yemeğinde sorduğu o meşhur soru bu: Herkes nerede? Bu sessizliğin birçok olası açıklaması var. Belki de uzaydaki mesafeler o kadar büyük ki en gelişmiş medeniyetler bile bizimle iletişim kuramıyor. Ya da belki de büyük filtre adını verdiğimiz bir engel var. Bu teoriye göre bir medeniyetin galaksiler arası bir seviyeye ulaşmadan önce kendini yok etmesi veya doğal bir felaketle ortadan kalkması çok olası. Belki de o filtreyi biz çoktan aştık, belki de henüz önümüzde duruyor. Bir başka ilginç teori ise hayvanat bahçesi hipotezi. Bu fikre göre gelişmiş medeniyetler varlığımızdan haberdar ama doğal gelişimimize müdahale etmemek için bizi uzaktan gözlemliyorlar. Tıpkı bizim doğa belgesellerinde vahşi yaşamı rahatsız etmeden izlememiz gibi. Belki de sandığımız kadar özel değiliz ve evrenin ücra bir köşesinde kimsenin umursamadığı sıradan bir gezegeniz veya en ürkütücü ihtimal belki de evrende gerçekten yalnızız. Siz ne düşünüyorsunuz? Evrenin bu büyük sessizliğinin sebebi ne olabilir? Yorumlarda kendi teorilerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu tür gizemli konuları seviyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.